Allah'ın adını sıklıkla anıyoruz değil mi Ahmet? Mesela Allah Teala'ya dua eder misin bazen? Eder misin? Ne söylersin?
Allah'ım bizi koru derim.
Allah'ım bizi koru. Sare, sen nasıl dua edersin?
Allah'ım annem, babamı, bütün Müslümanları koru.
Maşallah. Çok güzel. Evet, Elif'ciğim senden de bir dua alalım.
Allah'ım annemi, arkadaşlarımı, öğretmenimi, Filistin'i, kardeşlerimizi ve akrabalarımızı koru.
Amin, amin. Zeynep Erva'cığım.
Allah'ım bütün Müslümanları, Filistin'deki kardeşlerimizi, annemi, babamı, arkadaşlarımı, beni ve Allah'ı seven bütün herkesi koru.
Amin, maşallah, amin diyoruz. Sevgili çocukların, sevgili arkadaşlarımızın duaları çok kıymetli. Allah-u Teala bizim kendisine dua etmemizi ister. Bize dua etmeyi öğreten de kendisi zaten bizatihi.